Olay Arapçeşme mahallesinde üç katlı binanın zemin katında meydana geldi. on dokuz Haziran'da memleketleri Niğde'ye giden Melek Öztürk ile kızı Nazire Kaya, eve döndüklerinde gördükleri manzara karşısına hayatlarının şokunu yaşadı. İddiaya göre anne kızın bir süredir problem yaşadığı ev sahibinin oğlu elektrik ve su aboneliğini kapattırdı, daha sonra sayaçları söktürdü. Diyabet hastası Nazire'nin buzdolabında muhafaza edilen insülin ilaçları ise elektrik olmayınca telef oldu. Eve geldiklerinde elektrik ve suyun olmadığını, ilaçların da bozulduğunu gören anne kız şikayetçi oldu.
Daha sonrasında e, emniyet güçlerine, emniyet birimlerine, savcılığa dilekçede bulundum, verdim. Ama hiçbir şekilde ilgilenilmedi. Hep e, ertelendi, ötelendik. Adam içip içip kapımıza dayandı. Bütün küfürleri, hakaretleri işittik. E, şimdi e, elektriğim yok, suyum yok. Sabah yeniden bilet alıp memleketten buraya geri geldik. Dolapta kızımın insülinleri var. Hepsi bozulmuş durumda ki üç aylık insülini, kızım insüline bağımlı diyabet. İnsülin kullanmadığı zaman bir hafta içinde yoğun bakıma düşebilir. Düşüyor. Bir kere yaşadık onu biz. Ve bir kutusu beş yüz milyon. Şu an benim o insülinleri alacak durumum zaten yok. Bu durumda yardım etmenizi istiyorum. Hani bütün ilgililere, yetkililere sesleniyorum. Yeğenim gelmişti misafirliğe. Oturduk, çay demledik. Çocuk bir bardak içemeden, kendisi astsubay, İzmit'ten gelmişti. Çocuk bir bardak çay içemeden kalktı gitti. Bütün alçılar üstümüze döküldü hep. Daha sonrasında imara gittim. Zabıtalara bildirdim. Dedikleri şey şuydu. E, müteahhit geldi, müteahhit yıktı ve müteahhit söküyor. Fakat hurdacılardı gelenler, hurdacıları kaçırdılar. İmara sorduğumda yıkım ruhsatları yoktu. Hiçbir şekilde güvenlik önlemi alınmadı. Bütün her şeyi yukarıdan aşağıya attılar. Kızımın şekeri düştüğünde ben çıkıp markete gidemedim. Bütün buralar hep cam kırıklarıydı. Hala da pislik içinde. Hani bilmiyorum, bu kadar da insanlık dışı bir şey olamaz yani. Daha başka ne diyeyim? Dolabıma da bakabilirsiniz. Mahvolmuş durumda çocuğumun ilaçları.
Ee, ne söyleyeceğimi bilmiyorum açıkçası. üç aylık ilaçlarımdı. Yani e, bir kutusu beş yüz lira. Annemin dediği gibi verebileceğimiz bir durumumuz yok. İlaçlarsız hani yaşayamam. Açıkçası ilaçlara bağlı yaşıyorum zaten. O ilaçlar telef oldu. Benim hiçbir işime yaramayacak durumda, etki etmeyecek durumda. Ben e, başka bir şey demek istemiyorum. Hani yetkililere de sesleniyoruz. İlaçlarım telef olmuş durumda. Yardımcı olmalarını çok istiyoruz açıkçası.